Manşete hoş geldiniz. Bugün AKP'de erime durdurulamıyor. Son parti araştırması halktan koptunuz diyor. Buna bakacağız. Erdoğan'la Bahçeli bir araya geldiler ve gündemde yargı var ve bir hafta sonra bir araya geldiler. Yani uzunca bir süre seçimden sonra görüşmemişlerdi. Geçen hafta buluşmuşlardı. Sonra tekrar bir araya geldiler. Bir zirve oldu ve bu talebin Bahçeli'den geldiği belirtiliyor. Buna bakacağız ki bu zirve yargıyla ilgili bir konu. O arada Erdoğan Özgür Özel görüşmesinin detayları sızmaya başladı. Erdoğan'ın özellikle Gezi tutuklularının içerisinde Osman Kavala'ya özel bir önem verdiği ve onun dışındaki isimleri konuşmaya açık olduğu yönünde kulisler var. Buna bakacağız ama resimde görüyorsunuz Sertab Erener. Hiç mi iyi bir şey yok? Evet, iyi bir şey var idi. 2003 yılında Every Way That I Can isimli şarkıyla Eurovision'da Türkiye birinciliği yaşattı Sertab Erener ve dün İsveç'te Eurovision şarkı yarışmasının biçimi değişti. Artık seçmeler var, yarı finaller var ve bir haftaya falan yayılan bir süreçte yarışma yapılıyor. BBC yayıncı kuruluş mesela İngiltere'de ben her gün bakıyorum, haberlerine de bakıyorum. Her gün bir gelişme var. İsrail protestoları da var bu tarafta, öbür tarafta. Onları da takip etmeye çalışıyorum. İşte dünkü yarı finalde Sertab Erener diğer birkaç önceki Eurovision şampiyonlarıyla birlikte sahne aldı ve meşhur Every Way That I Can şarkısını okudu ve bu şarkı salondaki pek çok kişi tarafından da eşlik edilerek takip edildi. Ne demek Every Way That I Can? Herkes İngilizce bilmiyor elbette. Yani elimden gelen her şeyi, yapabileceğim her şeyi bir biçimde yaparım manasına geliyor. Her yolu deneyerek, kullanarak bir aşk şarkısı. Yani beni tekrar sevmen için, beni tekrar kazanman için sana sevgimi vereceğim, elimden gelen her şekilde deneyeceğim falan, bunu anlatan bir şey. Bir biçimde yollar ayrılmış belli ki. Bir şeyler bitti gibi ama sonra tekrar bir şeyleri tamir etme çabasını falan anlatan bir şarkı. Fakat Sertab Erener 2003 yılında, evet bu da o günkü kare, bu şarkıyla Eurovision şampiyonu olduğunda büyük bir gururdu. Ertesi sene Türkiye'ye geldi Eurovision yarışması. Yani Türkiye finallere ev sahipliği yaptı. Ve bir süre daha devam etti. Ardından 2012-13 yıllarıydı galiba. AKP her türlü içe kapanırken Eurovision'u da sepetledi Türkiye'den. Esasen pek çok açıdan da veri, yani AB ile ilişkilerde köprüleri atmak, Eurovision'u göndermek, işte gezi eylemi, Taksim'in 1 Mayıs'a kapanması, basın üzerinde sansür, 17 Aralık'tan itibaren yargıda tam kontrol filan, hepsi zaten üst üste geldi ve bugünlerin taşları döşendi. Fakat ben sadece 2003 değil, 1997'deki Şebnem Paker'i de önemsiyorum ki Dinle şarkısıyla, ki bana göre Sertab'ın şarkısından bir tık daha iyidir. Şahsi görüşüm.
Dinle şarkısıyla Şebnem Paker 1997'de Eurovision üçüncüsü olmuştu. O güne kadar Türkiye'nin elde ettiği en büyük başarıydı. Çünkü Türkiye uzun yıllar boyunca bizim çocukluğumuz hep ekran başında hayal kırıklığına uğrayarak geçti. Hep 0 puan alırdı ve listenin en dibinde sonuncu olarak tamamlardı. Kimler kimler yani Ajda Pekkan'ın Aman Petrol şarkısını hatırlarım. Çocuktum yani. O şarkıyı da hatırlarım. O şarkının nasıl Eurovision'da yarıştığını da hatırlarım. Öyle hayal kırıklıklarının ardından Şebnem Paker 1997'de bir nefes aldırmıştı Dinle şarkısıyla. 5-6 yıl sonra da Sertab şampiyonluğu getirdi. Evet, hiç mi iyi bir şey yok? Var idi. Eskiden bir zamanlar var idi. Şimdi dönelim. Bu fotoğraf güncel, bugün çekildi ve Cumhurbaşkanlığı kaynakları tarafından servis edildi. Siyasete döndük. Kötü şeyler konuşacağız ya da ne bileyim siyasetin fotoğrafını çekmeye çalışacağız. Bana göre hiçbir şey kötü değil. Sadece olaylara baktığınız açıya göre veya olayları değerlendirme biçiminize göre değişir. Beklentinize göre değişir. İyi şeyler bekliyorsanız kötüdür. Fakat Türkiye'yi bir laboratuvar olarak ele alıp da siyasal gelişmeleri analiz etmeye çalışıyorsanız hemen her gelişme sizin için heyecan verici olabilir. Böyle bir yanı var. Ama elbette mağdurlar, insan hakkı mağdurları ve bu konuda uzun yıllardır eza cefa gören insanlar açısından durum pek böyle değil. Güncel görüntülere bakalım, görüntüler eşliğinde konuşalım. Bu bir hafta sonra Devlet Bahçeli bir kere daha ondan gelen taleple saraya çıktı ve Erdoğan'la görüştü. Daha önceki görüşme, geçen haftaki görüşme Erdoğan Bahçeli'nin ayağına gitmişti, evinde ziyaret etmişti. Olağan bir görüşme olarak takdim edilmişti ama dikkatinizi çekerim hep yargı ile ilgili. O görüşmeden önce Sinan Ateş iddianamesi ortaya çıktı ve işte mahkemeye sunuldu ya da kabul edildi. Neyse şimdi 1 Temmuz'da duruşma var. Sinan Ateş iddianamesi çıktıktan sonra Erdoğan Bahçeli bir araya gelmişti. Fakat mızrak çuvala sığmıyor. Son bir haftada gelişmeler Sinan Ateş iddianamesini çürüten pek çok gelişme yaşandı. Yani Sinan Ateş cinayetinde azmettiricilerin bindiği araçlardan hareketle, ilişkilerinden hareketle, buluşmalarından, telefon kesişmelerinden hareketle filan olay MHP Genel Merkezi'ne, Ülkü Ocakları Genel Merkezi'ne, Genel Başkanlığı'na kadar çıkıyor. Araç plakalarından falan bütün tespitler bunu gösteriyor. Türkiye'de bir grup medya bunun üzerine yoğunlaşmış durumda ve bu işi takip ediyor. Belli ki bununla da ilgili konu gündeme gelecek. Dikkatinizi çekerim. Devlet Bahçeli son grup toplantısında bu iş Pensilvanya'ya dayanacak demişti. Yani o bir gizli tanık ifadesiyle falan bu işi kotarabilirler ama o o kadar kolay değil. Mahallenin buna karnı tok en azından öyle söyleyebilirim. Bir diğer konu da Yargıtay. Yargıtay'da 35 turdur. Notlarıma bakarak <laughs> söylüyorum, o kadar çok tur oldu ki 35 turdur Yargıtay Başkanlığı seçiminde sonuç alınamıyor. Adaylardan Muhsin Şentürk, mevcut başkan Mehmet Akarca lehine yarıştan çekildi.
Buna karşılık da bu arkadaşa Muhsin Şentürk'e ülkücü kontenjanından olduğu belirtiliyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı verildiği veya önerildiği söyleniyor. Onun karşılığında adaylıktan çekilmiş. Öyle ki 35. turda, yani son turda Ömer Kerkez 156, Muhsin Şentürk 104 oy almış. Evet. Mehmet Akarca lehine adaylıktan çekildi deniyor. Dolayısıyla Muhsin Şentürk'e giden oylar Mehmet Akarca'ya giderse belli ki 36. 37. turda bu iş bitecek. Böyle bir pazarlık da dönmüş olabilir. Şeyle ilgili olarak Erdoğan-Bahçeli görüşmesinin yansıması olarak yani kendi pozisyonlarını korumak ve kendi pozisyonlarını, kendi hükümranlıklarını, kendi tuttukları alanlardaki ne bileyim kendi adamlarını neyse sürdürmek için kendi işlerinde bambaşka bir mücadele veriyorlar. Daha sonra da işte oturuyor mahalle Özgür Özel görüşmesini, yumuşamayı, yumuşatmayı, normalleşmeyi falan tartışıyor veya konuşmaya çalışıyor. Gerçekten acayip, gerçekten enteresan bir konu. O arada Nuray Babacan enteresan bir kulis yazdı. AKP koridorlarında konuşulanları yazdı. Önemli. Nuray Babacan her hafta bir analiziyle gerçekten AKP'de ne döndüğüne ilişkin mühim haberler yapıyor. Mühim haberlere imza atıyor. Ve AKP koridorunda konuşulanlar pek de iç açıcı değil. Erime durdurulamıyor. Bunu konuşuyorlar ve bunun önüne nasıl geçebiliriz? Bunu anlamaya çalışıyorlar. Parti bir araştırma yaptırmış, bir anket yaptırmış ve anket sonucunda halk açık ara halktan koptunuz. Bizi düşünmüyorsunuz, kendinizi düşünüyorsunuz, halkı umursamıyorsunuz gibi maddeleri sıralamış. Onun dışında başka maddeler de var. Mesela kötü ekonomi, hayat pahalılığı gibi. Yine emekliler ve dar gelirlerin durumu gibi maddeler var ama ağırlıklı olarak ilk sırada partinin halktan koptuğu konusu var. Parti kurmaylarından biri Nuray Babacan'a radikal adımlar atılmazsa AKP'nin sonunun geleceğini söylemiş ya da bunu iletmiş. Enteresan. Eğer diyor radikal adımlar atmazsak, bir şeyler yapmazsak bu erime devam edecek ve bu partinin sonunu getirecek. Tabii bu bir parti analizi. Bundan 20 sene önce bu tür analizler değerlendirilebilirdi, değerlendirmeye tabi tutulabilirdi. Hatta 10 sene önce de böyle bu tür bir analiz değerlendirmeye tabi tutulabilirdi ama son 10 senede AKP diye bir parti kalmadı. Yani Erdoğan kültü var. Erdoğan'ın işte mevcut sistemde bir partiye ihtiyacı var. Orada da bir takım şakşakçılara ihtiyacı var. Belli bir kadroya ihtiyacı var. O şekilde yürüyor işler. Yani buna bu şekilde bakmak lazım. AKP diye bir parti yok. Erdoğan'dan sonra da olmayacak. Göreceksiniz. Nasıl ki Ecevit'ten sonra DSP olmadı. Nasıl ki Özal'dan sonra ANAP olmadı. Nasıl ki Demirel'den sonra DYP olmadı. Kör Topal biraz Çiller'le sonra da bitti. Aynen onun gibi. Kör Topal biraz Mesut Yılmaz'la ANAP sonra bitti. Yani aynen onun gibi. Hadi o gene biraz partisel kurumsal kimliği olan organizasyonlardı bunlar. Ama AKP diye bir parti Erdoğan'dan sonra olmayacak.
Burada da tabii acaba kendi pozisyonunu kurtarma, kendi durumunu değerlendirme şeysi var. Yani Erdoğan tamam elbette bildiğini okuyor ama o da kendiyle ilgili önlemler alıyor ama biz de yani bu parti içerisinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve durum iyiye gitmiyor arkadaş falan. O arada Politik Yol sitesinde enteresan bir kulis yayınlandı bugün. Erdoğan'la Özgür Özel görüşmesinde görüşmenin maddeleri biliniyor. Özgür Özel anlatmadı tabii. Özgür Özel sadece dış politikada briefing istediğini anlattı. Erdoğan da hay hay demiş. Dolayısıyla Özgür Özel bunu açıklarken Habertürk'te %85 ortak müştereklerde birleşmemiz lazım falan diyerek anlattı. Yani Özgür Özel tüm dış temaslarında ve dış politikada saraydan briefing alacak, ilgili elemanlardan, bakanlardan neyse. Kendisi de herhangi bir yurt dışı teması falan söz konusu olduğunda bunu saraya raporlayacak. Şimdi bu ayrı bir konu. Bununla ilgili çok konuşulacak şey var. Ayrı bir talihsizliktir. Fakat bir diğer konu da tutukluların, yani özellikle iki dosya vardı Özgür Özel'in heybesinde. Bunlardan biri de Gezi tutuklularının tahliye edilmesiydi. Can Atalay, Osman Kavala başta. Ve ikinci dosyada 28 Şubat paşalarının tahliyesiydi. 28 Şubat paşalarının tahliyesi muhtemelen önümüzdeki günlerde olacak gibi, sağlık durumundan dolayı veya Cumhurbaşkanı'nın af yetkisiyle adli tıptan çıkacak rapora göre filan bir şekilde olacak. Yani ona şüphe çok fazla görünmüyor. Zaten yaş ortalamaları 81, kamuoyu vicdanında bunu kaldırmıyor. Ne olursa olsun, üzerlerine atılı suç ne olursa olsun. O iş oldu gözüyle bakılıyor. Çok fazla üzerinde durulmuyor. Sadece şu anda günlere veya zamana oynanan bir konu. Belli bir vakitte olacak. Fakat asıl Gezi tutukları konusu. Orada bir pürüz var. Bunu Abdülkadir Selvi yazıyor. MHP'de üst perdeden hayır diyor. Fakat Erdoğan ne diyor bu konuya? İşte bu kulis sızdı. Bunu da Özgür Özel hiçbir zaman anlatmadı. Anlatacağını da zannetmiyorum. Çünkü olumsuz bir konu. Kavala gündeme geldiğinde Erdoğan Kavala ile ilgili olarak Özgür Özel'e onun ne yaptığını bilmiyorsunuz diyor. Enteresan. Politik yoldaki kulisi okuyorum. Gezi davası tutukluları da diyor Osman Kavala konusunda ben farklı düşünüyorum diyor. Onun ne yaptığını bilmiyorsunuz ve onu ayırıyor. AKP'liler, bu kulisi yorumlayan AKP'liler Gezi davasında bir takım isimler hakkında gelişmeler olabilir ama Osman Kavala hakkında olmaz demeye getiriyorlar. O da enteresan bir detay. Can Atalay'ı bilmiyoruz tabii. O da Gezi tutuklusu, hükümlüsü, milletvekilliği düşürüldü. Can Atalay'a da bir soru işareti konur mu veya tahliye edilse bile meclise döner mi? Belki bir anayasa mahkemesi kararı gerekir, bilmiyorum. Haklarının iadesi falan gerekir, bilmiyorum. O ayrı ama diğer cezaevinde tutulan Gezi tutuklularının muhtemelen önümüzdeki günlerde tahliye edileceğini öngörmek mümkün. Fakat belli ki Kavala'ya Saraydan bırak yeşili sarı ışık bile yok. Diyor ve yavaş yavaş bağlıyoruz. Bağlarken bir kere daha Celal Başlangıc'ı anıyorum. Köln'de bugün cenaze töreni vardı. Geçtiğimiz hafta vefat etti. Çok sayıda isim Almanya'dan, Avrupa'nın dört bir yanından toplanıp geldi ve onu son yolculuğuna uğurladı. Türkiye'den gelenler de vardı. Dikkatimi çeken isimler vardı. Hasan Cemal gibi. Ve mühim bir arkadaşları, dostları, yakınları onu uğurlamak için bir araya geldiler Köln'de. Gerçekten hakkında negatif hiçbir şey okumadım. Hakkında negatif hiçbir bir yarım mesaj dahi görmedim. Keşke herkes böyle uğurlansa, keşke herkes böyle anılsa. İnsan bunu ister. Yani insan öldükten sonra ne ister? İnsanın isteyeceği, talep edeceği şey bu. Öldükten sonra iyi anılmak. Öldükten sonra iyi hatırlanmak. Kalıcı eserler bırakmak. Kendinden sonra da yaşayan, yaşayacak. Bu yani evlatlar, yetiştirdikleri insanlar itibariyle söz konusu da olabilir. Bıraktığı eserler veya kitaplar, neyse ürünler itibariyle de söz konusu olabilir. İşte Hasan Cemal törende konuşmuş. Can Dündar'ı gördüm. Erk Acarer orada. Pek çok gazeteci meslektaşı orada. Banu Güven orada. Türkiye'den gelenler var. Ferhat Tunç orada. Kürt Siyasal Hareketi'nden gelenler var ve bu şekilde son yolculuğuna uğurlandı. Eşi Ayşe Yıldırım, sevgili Ayşe Yıldırım'a bir kere daha başsağlığı ve sabırlar diliyorum. O da görülüyor. Son derece üzgün. Sevgilisini, hayat arkadaşını uğurlarken. Ve son kare. İşte gideceğimiz yer burası. Yerin 2 metre altında, bu tabutun içinde. Bir gün herkes bunu görecek, bunu yaşayacak. Değer mi? Bu kadar mücadeleye, bu kadar kavgaya, bu kadar birbirimizi kırmaya, birbirimizi üzmeye. İşte Celal Başlangıç 68 yaşında yitip gitti ve orada yatıyor. Sonra da üzerini kapattılar, sevenleri kabrinin başından ayrıldılar bir yere kadar. Değer mi diyorsunuz yani? Dolayısıyla herkesin de yaptığını ettiğini gözden geçirirken, kendi şahsi muhasebesini yaparken bütün bunları göz önüne alması, dikkate alması, takip etmesi icap eder. Allah herkese Celal Başlangıç, onun ömrü gibi bir ömür ve öldükten sonra da bu şekilde anılmayı nasip etsin diyor ve manşeti bağlıyorum. Herkese iyi hafta sonları. Pazartesi tekrar görüşmek umuduyla.